Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle beraber baloncuk yapacağız. Şimdi ben size ilk nasıl baloncuğun yap yapıldığını göstereyim. İlk bandırıyoruz. Sonra bandırdıktan sonra birazcık sıyırıp baloncuğu çıkarıyoruz.
seksen iki seksen yani bütün belli olmayan için ya çekti para yiyecek.
İşte.
Ama bizim paralar
İsterseniz siz de mağazalardan alıp yapabilirsiniz. Şimdi yaptıktan sonra bir tane daha söyleyeceğim. Bizim üç tane dört tane videolarımız daha var. İsterseniz onları izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Son bir kez daha üfleyelim, sonra videomuzu bitirelim. Herkese görüşürüz.